Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz ayarlanabilir, raflı şık 170 santim, yükseklikte banyo dolabı, 1636 lira. İndüksiyon, tabanlı paslanmaz, çelik dikdörtgen pişirme tavası, 216 lira. 4 katlı, kozmetik ve cilt bakım düzenleyici, 195 lira. Bayan, sonbahar ve kış için, şık uzun kollu kazak, 298 lira. Tülü, kadın kapşonlu uzun kollu, pantolonlu spor takımı tanesi, 239 lira. Çok katmanlı atıştırmalık meyve sepeti, 350 lira. 2 adet, yuvarlak pet salata tabakları, 120 lira. İstra, büyük kumaş depolama çantası, 102 lira. Lüks, yumuşak üçgen desenli battaniye, 507 lira. 1,5 litre büyük kapasiteli et öğütücü, 555 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Kütahya, porselen krem desenli 33 santim boyutunda kayıp tabak, 299 lira. Kütahya, porselen altılı 23 santim boyutunda, porselen çukur yemek tabağı tanesi, 174 lira. Kütahya, porselen altılı 27 santim boyutunda, porselen kare servis tabağı tanesi, 164 lira. Madame, Koka 24 parça 6 kişilik, porselen yemek takımı, 1800 lira. Gecem, çift kişilik elektrikli battaniye, 300 lira. 3 parça, şık siyah altın, damgalı tepsi toplamı, 506 lira. Peluş, attarlı kaymaz bayan kış karbotları, 325 lira. Bayanlar için şık çiçekli ve yaka elbise, 390 lira. Emsan, Lora 6 kişilik, kahve fincan takımı, 699 lira. Paslanmaz, çelik baharat kavanozları seti, 310 lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. 3 parça, indüksiyon tencere tava seti, 1138 lira. Çift kişilik 3 adet çiçek, desenli yatak örtü seti, 436 lira. 4 adet, kırılmaz gıda saklama kapları, 167 lira. 4 adet, basit rahat sırt çantası, 387 lira. 5 parça, emaye saklama kabı seti, 600 lira. Kalp, desenli rahat pijama takımı, 239 lira. 180 x 220 santim boyutunda ultra, yumuşak kristal kadife yorgan, 590 lira. 8 parça, Karaca şile, çelik tencere seti, 1899 lira. 6 kişilik, kahve fincan takımı, 599 lira. 2 adet, çok amaçlı dolap içi düzenleyici, 320 lira.
Oval, ahşap standlı 7 parça baharat kavanoz seti, 599 lira. Arkadaşlar, önümüzdeki hafta BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Güçlü, lüks çizgili el havluları tanesi, 77 lira. 1 adet, banyo döner havlu depolama rafı, 290 lira. 0-3 yaş beyefendi takımı, 237 lira. Erkekler için kaymaz dayanıklı kauçuk, tabanlı kanvas ayakkabı, 291 lira. 3 adet, şık çiçek desenli dantel külot, 110 lira. 1080p çift kamera gece görüşlü araba kamerası, 629 lira. 12 parça, Türk kahvesi fincan takımı, 360 lira. Standlı, kapaklı kaşıklı baharat saklama kutusu, 540 lira. Çiçek, baskılı yorgan kılıfı seti, 247 lira. Tülü, şafır kek kalıbı seti, 599 lira. Çift kişilik yaprak desenli nevresim seti, 283 lira. Astarlı büyük kapasiteli yalıtımlı termos, 249 lira. 14, 16, 18, 20, 24 santim boyutlarında 5 parça tencere seti, 1480 lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Yazlık, kelebek desenli yorgan, yazlık klima yorgan, 535 lira. 3 parça, ultra yumuşak, mercan polar havlu seti, 195 lira. Su geçirmez plaj çantası aksesuar seti tanesi, 55 lira. Yumuşak, silikon banyo arka kese fırçası tanesi, 50 lira. Seramik, kalça seti, 204 lira. 24 parça, 6 kişilik yemek takımı, 2790 lira. Güral, porselen 24 parça porselen, yemek takımı, 2150 lira. Yedili, çelik standlı bambu kapaklı, porselen baharatlık takımı seti, 715 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Tülü, bambu altlıklı kapaklı, porselen baharat takımı, 330 lira. Altılı, cam Türk kahvesi fincan seti, 399 lira. Altılı, Türk kahvesi fincan seti, 550 lira. 12 adet, köşeli etiketli cam baharat ve bakliyat kavanozu, 650 lira. 3 litre, cam tuşu ve bakliyat saklama kavanozu, 114 lira. Antrasit, konuşan çay makinesi 2 yıl garantili, 2099 lira. Tatlı, ayıcık pipetli suluk, 260 lira.
3 parça, kapaklı şekerlik, 399 lira. 36 santim boyutunda döküm granit, gözleme bazlama tavası, 279 lira. Tezgah, üstü kurutmalık, 122 lira. 3 parçalı, çift katmanlı, süzgeç sepeti seti tanesi, 65 lira. 3 adet, mercan kadife mutfak temizlik malzemeleri tanesi, 50 lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Kabuk, şekilli sabunluk, 75 lira. 2 adet, el havlusu banyo havlusu toplamı, 160 lira. 1 adet, tuvalet fırçası ve tutucu, 172 lira. Seramik, el işlemeli fincan takımı, 300 lira. Güral, porselen 24 parça 6 kişilik yemek takımı, 1290 lira. Karaca, 7 parça tencere seti, 2050 lira. Modüllü aynalı banyo dolabı, 690 lira. Gravürlü, cam sürahi, 229 lira. Mikrodalgada ve difrizde kullanılabilen saklama kabı seti, 200 lira. Oval, fırfır servis tabağı sunum tabağı toplamı, 214 lira. 14 parça, 6 kişilik kahvaltı takımı sunum seti, 590 lira. Molla, baklava deseni kapitone bayan çanta, 320 lira. 6 parça, banyo aksesuar seti, 349 lira. 4 parça, metal tezgah üstü saklama kabı seti, 390 lira. Azur buharlı ütü, 1799 lira. Goldmaster filtreli 3 litre kapasiteli hız ayarlı toz torbası süpürge 3 yıl garantili 3100 lira. Fierra, Jardin Airfryer 4,2 litre 3 yıl garantili, 2070 lira. Çiçek, desenli kırlent kılıfları tanesi, 72 lira. Banyo, duş lavabo banyo sızdırmazlık bantları, 90 lira. Cam kapaklı, çelik tencere, seti 16-18-20 santim boyutlarında, 880 lira. Çelik 6 parça sahan seti, 961 lira. 7 parça tencere seti, 2050 lira. 24 parça 6 kişilik yemek seti, 1549 lira. Klozet çömelme ayak taburesi, 420 lira. Metal ahşap, ağaç desenli 2 katlı patates soğanlık, 450 lira. Isıya dayanıklı cam demlik çay seti, 350 lira. Bayan iç çamaşırı sütyen, 215 lira. İkili kahve fincan takımı, 125 lira. Kadın panduf ev botu, 180 lira. Evim Saray, 6 parça çelik tencere seti, 1220 lira. Fakir toz, torbasız elektrikli süpürge 2 yıl garantili, 990 lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.